Arkadaşlar selam, nasılsınız? Bilmiş olduğunuz üzere daha yeni kanalız. Sizin desteklerinize çok ihtiyacımız var. Bu videoya destek olursanız cidden çok mutlu olurum. Siz adamın dibisiniz. Bundan önceki videoya da destek olmanızı rica ettim ve çok iyi bir like sayısı geldi. Sizi gerçekten çok seviyorum. Cidden arkadaşlar sizin destekleriniz bana çok enerji veriyor. Ve sizler için düzenli videolar hazırlıyorum. Hadi şimdi sizi çok tutmadan videomuza geçelim. Abi arabamızı da şöyle kiraladık. Abi iyi gelsin, kolay yollar.
Ne oldu reisim?
Ha?
Ne oldu, ne oldu?
Ne haber reis?
İyiyim reisim, bir dakika salar mısın şu an beni?
Niye?
Sal diyorsam sal demek ki.
Oo ama agresif yaptın ayıp reis, küstüm ben sana.
Ya kaybol git amına koyayım.
Oğlum ne diyorsun lan? Yerim ha. Oğlum ne alaka bu? Melik Grafitici. Oğlum bu numara ne lan? Admin mi bu? Alo.
Alo, bu kadar bağırmasanız mı?
Bağırmak mı?
Çok bağırıyorsunuz.
Nasılsınız hanımefendi?
Ses tellerinizle ilgili anlaşılmıyor.
Sesim kötü mü şu an? Ya anlamadım. Sesim kötü mü? Alo. Allah Allah. Dur dur arayak şunu. Oğlum engelledi lan beni. Ekip alımları açık mı? Aha. Oğlum reddetmeyin lan yüzüme. Alo.
Alo, efendim.
Siz ne iş yapıyordunuz hanımefendi?
Beyefendi sesiniz çok kesilerek geliyor. Galiba çekmeyen bir yerdesiniz.
Ya şu an iyi mi?
Çok üzgünüm.
Abi çekme çekmeme mi var ya? Ya şu an iyi mi şu an?
Alo. Ha, şu an çok iyi.
Oğlum sunucu o kadar hard ki amına koyayım.
Evet, dinliyorum.
E siz ne iş yapıyordunuz hanımefendi?
Ama gidiyor ki yazma.
Siz ne iş yapıyorsunuz?
Alo.
Siz ne iş yapıyorsunuz?
Alo.
Oğlum bu engelli taklidi mi yap?
Beyefendi yazmayı deneyin.
Abi ses yok mu ya? Alo.
Alo.
Alo geliyor mu? Ses ses ses. Oğlum bari bir deli taklidi yapıyor.
Alo.
Alo.
Evet.
Selam dostum.
Selam.
Ayla ekip açık mı?
Aynen öyle.
Dostum ben katılmak istiyorum da.
Aha.
Tamam ne yapabilirim şu an?
Ben mailimi yazayım sana özelden, oradan konuşalım istersen.
Abi mail ilk önce hani şuradan konuşsak.
Sesim biraz kesiliyor da bir dakika kapatıp arayayım.
Allah Allah. Alo dostum.
Heh, heh, merhaba.
Merhaba dostum.
Şimdi gel, merhaba.
Aile ekip alım için yüz yüze konuşsak.
Biz açacağız ekibi, birkaç kişi eksiyiz. 16 kişi olup açacağız. 2-3 kişi eksik zaten.
Abi yüz yüze konuşsak bunları yüz yüze.
Konum at özelden geliyorum.
Ha, tamamdır, atıyorum size ben hemen konu. Boss'um. Gel boss'um buraya gel. Konumu attım. Alo.
Geliyorum, geldim.
Tamamdır. Aha geliyormuş. Abi niye saklanıyorsun lan? Abi hoş geldin, hoş geldin. Nasılsın? Abi utanma şöyle, gel buraya ya.
Orada.
Abi sizin şimdi aile alımları nedir?
Şartlarımızı mail üzerinden belirt.
Hocam yani az çok anlatın bilelim biz de.
Senin aklında ne soru var bana sor.
Yani siz söyleseniz daha iyi olur ya.
Ne söyleyeyim bana?
Ekip aile alım kaç?
Kaç kişiyiz onu mu soruyorsun?
Yok yaş. Alım kaç yaş?
18 yaş üstü.
18 yaş üstü mü?
Evet.
Abi ben 15'im ama ya.
15'ten sen bu şehre nasıl iniş yaptın?
Abi ben
Kimlik kontrolü yapmıyorlar mı şehirde?
abi bak şimdi ben akşamları günümü bu karavanda geçiyorum, tamam, ben fakir bir insanım. Burada geçiyorum günümü.
Aha.
Akşamları bu karavanda fiki fiki yapıyorum, para kazanıyorum bu şekilde. Aileye katılmam lazım.
Gel biz seni de pazarlarız o zaman. Şuna hayırdır ya?
Oo harbi mi? Gel buraya. Gel gel geçelim karavana.
Tamam buradan.
Oo yapma bebeğim, bak azıyorum daha da tokat mokat atıyorsun. Gel buraya.
Gel buraya. Pislik gel. Oğlum bak aç.
Ezerim ben seni, uza lan buradan.
Oo, gel buraya bebeğim. Bebeğim gel buraya, yapma yapma bana yapma. <laughs> Kime eziyorsun lan sen? Sen kime eziyorsun la kardeş? Oğlum sen kime eziyorsun? Hayırdır amına kodum? Sen kime eziyorsun la?
Sen bittin. Sen bekle. Gel buraya gel.
Koyayım quit at. Beyler şöyle. Şş, kardeşim kolay gelsin, iyi roller. Bakar mısın? Rolde uyuyorsun galiba şu an. Alo.
Sen kimsin canım?
Dostum kolay gelsin.
Ne?
Kolay gelsin.
Sen kimsin?
Dostum baksana bana.
Ha şey.
Abi diyorum ki, ha duyuyor.
Ha geliyor geliyor.
2 dakika devlete bakar mısın?
Devlete niye bakayım?
İsmin ne?
Evet.
Discord'da mı? Pardon, OS'i çıkıyorum da.
Evet.
Bir dakika reis.
Ne diyorsun amına koyayım ya?
Şikayet var reis hakkında ya.
Kimle alakalı şikayet var?
Reis anlamadım, birine ardiyem mardiyem atmışsın.
Ne diyorsun kanka, kafayı mı yedin ya?
OS'i konuşuyorum şu an, bir destek gelsene.
Ha, konuş bakalım. Nereye istiyor amına? Ne diyorsun kanka?
Destek katılır mısın kanka?
Kanka mal mısın?
Niye?
Çık şu departmana.
Abi ayıp ediyorsun ya. Kalbim kırıldı ama benim yalnız. Atsana depart.
Adın ne senin?
Ne? Mastika.
Ne diye geldin buraya?
Apartmana çağırmak için reis desteği, sen de gelmiyorsun.
Mal mısın?
Ne diyorsun ya?
Gel gel dışarı gel. Ha gel.
Desteğe gel diyorum, desteğe.
Ne diye reise gelip salak mısın?
Ama şikayet var diyorum.
Ne diye şikayet ediyorsun beni?
Ben etmiyorum. Ne diyorlar?
Ne diye şikayet ediyorsun?
Niye katılmıyorsun ki sen? Kaçıyorsun yani.
Ne diye katılıyorum?
Abi destek bekleme var ya. Anlamıyor musun?
Ya tamam kanka sen git ben geliyorum.
Ha katılıyor lan galiba. Oğlum desteğe katılıyor. Kaç lan. Valla departman bir de admin çok boku yiyeceğiz burada. Katılıyor. <laughs> Oğlum desteğe katıldı bir de salak kaldı. Şu arabaya bir repair atalım. Hop repairimizi attık.
Alo.
Alo.
Efendim?
Sesim geliyor mu?
Geliyor şimdi.
Ha hanımefendi ne haber, ne yapıyorsunuz?
Beyefendi sesiniz çok kesiliyor.
Ya yine mi abi? Oğlum ne oluyor ya? O kasama bu. Yok reis bu ne böyle? Oğlum ne oluyor? Beyler şöyle bir gidelim o zaman. Wow, gidiyoruz gidiyoruz, dur dur dur. Lan oğlum destek çağırdılar lan, dur. Az önceki PD şikayet etmiş. Konu neydi beyler?
O sesi çıkıyorsun sen rolde.
Evet ya çıktım ben o. Hani bir şey diyordum diye çıktım. Normalde çıkmam. Ya sonradan sordum zaten bir sorun var mı diye, varmış anlaşılan.
Onu bir belli ve
Enver kanka ne yapıyorsun?
gel.
İyiyim canım, sen ne yapıyorsun?
İyi, ben oyunda bayağı sevdim ben reis seni.
Çok güzel.
Bir kucaklamadığım kaldığında yapıyordum yani.
Oo çok güzel. Kucaklayıp da ne yapacaktı acaba?
Reis bir şey yok ya, sarılma özlem. Sen sevmedin beni ya.
Yok kanka.
Abi onu açar mısın tekrardan?
Konuşuyorum şu an.
Destek gelsene diyor.
Abi izletmene gerek yok dedim zaten ya. Kabulleniyorum bunu yani.
Ben bunun troll olduğunu düşünüyorum.
Abi departmanın kapısı açık girdim işte. Kapatın girmeyeyim ya.
Oo kral, peki HX'te mi girdin, Susano'yla mı girdin sunucuya?
Ha.
HX mi Susano hangisiyle girdin? HX'te girmişsindir büyük ihtimalle.
HX yok be reis bende.
Niye customer'sın o zaman kanka?
Neyde customer'ım? Bu arada ben de şikayetçiyim Enver'den ya.
Neyden?
Neyden?
Ya ayakta uyuyor.
Diyebilir.
Niye departmanında?
Departman içinde değil mi? Adamın kendi departmanı değil mi? İçinde AFK bırakabilir yani.
Ya kapı açık, ben belki acil şikayet ediyorum işte, biri kovalıyor falan. Belki ölüyorum orada.
Tam bunun için telefonda şikayet etme yerleri var.
Abi ben olsam kapıyı kilitlerdim. Abi sen ne yapıyorsun kanka, ne haber?
Efendim kanka. Çok iyiyim kanka. Senden ne haber?
Eyvallah iyiyim ben.
Hangisini injectledin girdin kanka? Söyle hadi. Oh yes. FG ban yemişiz zaten çıkarken. Ne yapmayı denedin? Aa.
İtiraf et ya. <laughs> Yani belli oluyor.
Kanka.
Oo, TP mi attın lan sen sunucuda?
Aynen sunucuyu tam böyle <laughs> patlatıyordum reis.
Kanka yani en ufak duvara yakalanmışsın.
İyi FG yakaladı iyi. Bu arada beyler Enver reis çok seviyorum lan seni, gel. Aha. Alo kardeşim selamünaleyküm.
Alo buyurun. Efendim. Ve aleyna aleykümselam.
Emlak aktif mi reis?
Aktif ne bozduracaktınız?
Reis bende 1 milyon kara para var.
Yalnız biraz beklemeniz lazım yani. Anca yarın bozabiliriz.
Reis başka ne bozabiliyorsun? Hızlı para lazım bana ya. Bir şeyler bozmam lazım.
Kaç para lazım?
Yani reis kaç verebiliyorsun sen?
Sana kaç para lazım sen söyle.
Reis sen kaç verebiliyorsun ona göre? Verebiliyorsun.
Kaç para lazım? Ben senden kara paraya...
Kaç veriyorsun reis? 1 milyon dolar.
Tamam 1 milyon mu?
Emin misin reis? Aynen.
Eminim nerede?
Hiç güven vermiyorsun reis. Dosta korku, düşmana güven veriyor.
Ya 1 milyon ben sana konum atıyorum birazdan gel.
Tamam hadi. Oha lan adam attı lan 1 milyon dolar. Nasıl oluyor reis bu numara falan almadan? Ha admin galiba.
Geldi mi paran?
Oğlum geldi para reis.
Tamam.
Oğlum adamsın lan sen.
Öpüyorum seni, görüşürüz, dikkat et.
Sen nasıl attın bana numara falan almadan?
Ben atarım.
Ha sen melek kası o zaman.
Yo değilim, melek kası da değilim. Tamam, silah ihtiyacın olursa ara.
Harbi var mı?
Silahım var tabii canım, niye olmayacak?
Kaç atıyor?
1 milyon 800. Kasinodayım gel.
Tamamdır evet. Admin olmasın oğlum onlar. Sunucu 10 çekiyor zaten amına koyayım. Şundan alalım ya, bir şey daha olmaz bu. Lan niye arabalar gözükmüyor? Bu ne? Sürpriz mi kanka? Turboyu da çak. Patlatmasyon. Ne yonlu meyonlu. Dur lan şunu çalırız belki, bekle. Biniliyor mu? Vallahi biniliyor. Dur ışınlan ışınlan ışınlan. Siktir admin geldi.
Ne yapıyorsun kanka?
İyi kanka sen ne yapıyorsun?
O arabayı sen nereden çaldın?
Departmandan.
Departmandan Bitcoin araba çalabiliyor musun?
Oğlum olmuyor mu?
Olmuyor.
Tamam kusura bakmayın. Vay amına koyayım azar yedim. Sunucu 11 çekiyor zaten amına koyayım. Bir yerse sanki var ya. Aha gittiler dur. Oğlum tak diye ışınlandık lan. Kral selamünaleyküm. Kral. Alo reis.
Alo gelmiyor mu sesim hocam?
Reis gelmiyor ki.
Nereye sür biliyor musun? Dimdirek karakol var. Karakolun oraya süreceksin, tamam mı?
Niye?
İşaretliyorum ben sana.
Allah Allah. Los Santos Polis Departmanı konuşuyor.
İşte nane yedik. Sıkıyorlar.
Oho, hop.
Ananı
Los Santos. Aha aha sık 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 oğlum. Sık. Sık oğlum sık. <laughs>
Sen kimsin oğlum, seni bulacak. Sana sıkacağım.
Hop.
Al işte.
Düş lan sen de. Hop <laughs> suspect ya. Üçlü güçlü düştüler ha. Bu üçlü çok güçlü beyler.
Arabayı al kaç. Kaç.
Amına kodum sen kimi öldürüyorsun?
Arabayı al kaç.
Sen hayırdır amına koyayım. Hop. Son kez kill atalım beyler. Ha öldü lan. Suspect down öldü lan salak. Dur dur kaçıyor, şunu da öldürek. Kill player. Aha öldü. <laughs> Beyler user'ın yanına gidelim. Şş, reis gel bin. Hile mi? Abi ne hilesi, ben normal oynuyorum ya.